Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber TRT Çocuk Haziran ayı dergisini açacağız. Burada da Minik Agor'un Haziran ayı dergisi var ama onu bir dahaki videoda açacağız. Şimdi TRT Çocuk dergisini açacağız. İlk olarak Muhammed gel, kameramanımız olarak sen tut kamerayı. Muhammed! Muhammed! Tutar mısın? Hadi bismillahirrahmanirrahim, aynı şekilde yine cart diye açıyorum. Dur bak çabuk. Durdurmadım diyorum da. Burada da Z takımın şeyi var. Peki burada da MySay'la bulup uçurtma şeyi var. Burada da okul öncesi eki ve stickerlarımız. Her zamankinden. TRT Çocuk artık eskiye dönmüyor ve her zaman yeni çizgi filmlerin stickerlarını, fotoğraflarını koyuyor. Gelir ben yapıyorum.
Başlıyor.
Evet şu an. Teknoloji tutkunları. Burada
Trafik tayfa bizim adımız.
Ya Muhammed söyleme Muhammed. Bu Rafadan Tayfa'nın bir serisi. Gezdim gördüm yazdım ürünüm. TRT Çocuk Dergisi İstanbul Türkiye. Ekip Sibiradis'ten ayak izi. Verebilirsin.
Verebilirim.
Türkiye Çevre Haftası. Mikrofon Kahraman'da kapak dosyasında Rafadan Tayfa var her zamanki gibi. TRT Çocuğun sevilen çizgi filmlerinden bir tanesi. Uçurtmadaki bilim, uçurtma her yerde, uçurtmalı bilgiler, uçurtmalardan gelen bilgi çeşit çeşit renk renk. Teleli var. Onu da birazdan değineceğiz. Deneylerim kalem ampul yakar mı? Malzemeler var. Kitapçının kedisi. Teleli ne kadar özledik. Eski TRT Çocuğu özlüyor musunuz? Yorumlara yazın bu arada. Ben özlüyorum. Yani ilk başta gördüğümde fena değil dedim ama sonradan kötüleşti TRT Çocuk benim için. Şöyle. Yok ki hala boncukmuş, yok seraymış. Ay öyle saçmalar ki yani. Bu çizgi filmlerin hepsi. Dur. Heh. Posterimiz de burada. Kahramanlar var. Merak ediyorum. Silginin icadı. Bir şehrin sembol yapısı. İzmir Saat Kulesi. Büyüteç. Sanatçıların dizinde. Kimmiş bu? Bakalım.
Doğa ajandası her zamankinden. Doğa ajandası her zaman. Yeşil atıklar, kahverengi atıklar, kompost, çiçekleri tanıyalım, lavanta, kiraz, sağlıklı besleniyorum. Doğadan sesler sallanan salyangoz. Sallanan salyangoz hiç tutmamıştım. İbiyle teknolobilim diyorum ben buna. Teknobilim.
Havaya aldık bunları bak baba. Normal şey
3 boyutlu yazıcı teknolojisi. Bir TRT eski çizgi filmlerinden. Bu da bayağı güzel. Güzel. Sürpriz kutusu da artık hafta sonları çıkıyor sadece. Çiçek buketi sadece eski bölümleri yayınlanıyor. Meraklı Dodo ülkemizde yaşayan vahşi kediler hangisidir? Kokarcalar her zaman mı kötü kokar? Hayvanlar da gıdıklanır mı? Işık hızı kaç kilometredir? Bul bakalım. Ve Deniz ve Reşit hiç. Ama TRT şu kahramanları olmayanları da çizmişler.
Bir tane mağaza var hani köşede tam nerede biliyor ya. Şey yukarıda. Daha uygun böyle. Oradan araştırdım. Köşede biliyorum ben onları. Girdik birkaç defa biz oraya. Hem uygun, aradığını bulursun.
Ne yazıyor?
Mavide falan.
Göremedim ama. Hadi neyse, burada da Deniz ve Reşit var. Şimdi biraz postere bakalım. Posterde de futbol, artık futbollu çizgi filmler de var. Eskiden bir tane futbollu çizgi film var mıydı bilmiyorum ama artık böyle bir futbol çizgi film var. Bu da bir kaliteli bir yapı. Taktik altı. Şu Kaan da herhalde. Şu tipini beğenmiyorum. Aynı Berkcan gibi. O da pek şey sevmiyor ya. Ay. Benim şey var. Burada da taktik altı. Burada da TRT Çocuk Dergisi okul öncesi. Max ve Marso kapak dosyası Elif var. Kaç tane meyve var? İkişer ikişer sayalım. Çilek çizelim. Karpuz tamamlayalım. İki resim arasındaki 5 farkı bul. Pırıl'la eğlenceli matematik eşleştirelim.
Yazın harika habercisi meyveler. Çilek ve kirazla yaz mevsimini açalım. Kayısı şeftaliyle vitamine doyalım. Ardından kabuğu yeşil içi kırmızı. Biliyorsunuz siz de karpuz o meyvenin adı. Kabuğunun vardır şerbet gibi tadı. Üzüm ve incirin balıdır bir adı. Benim adım Elif. Meyveler çok sağlıklı. Yazın meyvelerin tadına iyice doymalı. Ben şöyle bir şey buldum. Çilek ve kirazla yaz mevsimini açalım. Kayısı şeftaliyle vitamine doyalım. Ardından kabuğu yeşil içi kırmızı. Biliyorsunuz siz de karpuz o meyvenin adı. Kabuğunun vardır şerbet gibi tadı. Üzüm ve incirin baldır bir adı. Ya git.
Seni çağırıyorlar.
Ay git, video çekiyorum ben. Annem geldi de. Benim adım Mustafa ve meyveler çok sağlıklı. Yazın meyvenin tadını iyice duymalı. Benim adım Mustafa ya. Burada da cevaplar var. Kitap kurdu Ece. Burada da çıkartmalarımız var. Neyse arkadaşlar, videonun yavaş yavaş sonlarına yaklaşıyoruz. Yani yaklaştık da. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atarsanız çok çok sevinirim. Bu arada aynalarla gözüküyorum. Gördüğünüz gibi. Bu arada kendimi de göstereyim. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Cansız kalsınız. Hoşçakalın.